Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size e, yüz yıl diye bir oyun oynayacağız. Bu yüz yıl yani bir karakteri oynayacağız. Müthiş bir oyun. Sprem olarak başlıyoruz. Yarışı biz kazandık. Bak şimdi Zigota kafa atayım. yüz. Bir daha yüz. Tamamdır. Ha şu olan çocuğu olsun. İsim. İsim Cafer. Boyun bir on. Haydi. Bir yaşındayız. Evet. Ana, baba. Ya saçma sapan hareketler yapmayın ya. Babaya gidelim. Ne yapıyorsun baba? Baba ne yapıyorsun? Cık, Allah belasını versin ya. Baba ne yapıyorsun ya? Ulan. He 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 he. Anamıza gideceğiz. Anne! Evet. İki yaşına geçiyoruz. Şimdi zorlu koşullarda anne, annemize gideceğiz. Hadi koçum. Hadi. Cafer, yapabilirsin. Helal. İki yaşını da geçtik. Sıra üç. Hadi koçum yürümeyi öğren gayrı. üç yaşına geldin daha yürümeyi bilmiyorsun ya. Hangisi daha güzel? Tabii ki oyuncağı alalım. <laughs> Aha. Baba. Hi hi hi.
dört yaşına geçiyoruz. dördü geçmedik. Direkt beşe geçtik biz. Kutsandık galiba. beş yaşına kocaman adam olduk. Hadi gidelim. Vay gacı. İngilizcem yok, devam et. Vay, sınıfta da ben böyleydim. Beni kimse sevmiyor. Evden börek getirdik kız tavlarık diye. Yine olmadı ya.
Uh-uh-uh.
Ne oldu? Anne ne yapmışsın? Sıva yapmışsın ya. Bu kadar da olmaz ki anne. Resmen sıva yapmışsınız ya. Allah Allah. Bir de küçük çocuğa temizletiyorlar. Ayıp günah ya. Ben burayı kullanmıyorum ki. Allah Allah. Gelmişler sıva yapmışlar buraya ya. Burayı nasıl becerdiniz siz? Nasıl yaptınız anlamadım ki ben. Dün bu hiç böyle değildi, bembeyazdı. Nasıl becerdiniz? Yeter ya. Bundan sonra söylesen temizle. He hey, hadi bakayım. yedi yaşındayız. Vay, arkadaşlarım var. Arkadaşlarımın onlar yemeğe bensiz yedi. Balık tutayım ben. Gidin lan, heveslendirmeyin adamı. Tuttun Cafer. Çek. Çek. Cafer çek. Aferin.
Ho!
<laughs> Evet, sekiz yaşındayız. Ne yapıyoruz? Kovalambaç mı oynuyor? Çarpılıyor musunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz lan? Gel lan buraya. Ya. Hızlıyız ya. Evet. Cadılar Bayramı. Ne yapalım? Banana. Muz. Hadi şeker toplamaya. Vay sarı. Güzel olmuş ha. Hadi gidelim. Ya geçen Matin, Malit'le takılıyorduk. Şuna gidelim. Şeker. Vay Ermeni tohumu vay. Diğer eve git. Hı. Bana para ver para. Şeker değil. Kocaman adam olduk ya. on yaşına geçtik. Vay yüzüyoruz. Yüzmeyi öğret bana baba. Lan. Fare gibi kaçtı. Yok yok. Öğrendik. Ense sen vur lan şunun. Küçük başına bak hele. on bir yaşındayız. Ergenliğe girdik. Araba yıkayacağız. Baba ne yaptın sen ya? Ulan. Hintlilerin boya festivaline mi gittin? Ne yaptıysan? Hep boya olmuş.
Baba ne yaptın sen buralara ya? Allah Allah. Pırıl pırıl ettim baba. Haçlık ver. Haçlık. Vay be, babamız haçlık bile vermiyor. on iki yaşına geçtik. Hadi bakalım. Kiliseye geldik. İmamı döv. Ne oluyor lan? Lan kutsal yok. Kutsandık. Bismillah. Kaç. Kutsuyorlar bizi. Seni kutsallar, sen hala gülüyorsun ya. Yürü ya. Hadi sivilceler. Niye sivilce niye yok ya? Boynun upuzun oldu lan senin. Oo. Depar atarak giriyoruz kızın yani. Lan. Oğlum manyak mısın? Üstümü kirlettin lan, kızın yanına gireceğim git. Selam. Vay be. Manit de oldu. Hadi Cafer gene iyisin. Selahattin seni tutacağım oğlum. Selahattin. Selahattin. Şşş. Ayak ol lan.
Yumruk oldu mu bak Selahattin? Selahattin dur Selahattin. Selahattin! Selahattin. Cafer. Hadi koçum. Adam nakalt etti lan, helal olsun lan. Gel bebiş. Gidelim bu pisliklerin yanından. Lan Cafer de iyi adam dövüyormuş ha. on beş yaşındayız. Mahallede ünümüz gittikçe arttı. Bu nasıl kalkma şekli ya? Sen artık mahallenin reisisin. Ağzım ne olmuş lan diyeceksin şöyle. Okula. Okula da maniti görmek için gidiyoruz yani.
Munto. Karafana. Lemna.
Hocam küfür etmiyorsunuz değil mi?
Heydo.
Kusura bakmayın hocam, geç kaldım.
Karafana. Lemna. Minota tapa.
Okuyacağız, büyük adam olacağız. Hadi bakalım. Ne oluyor lan? Ee, herhalde okumamamız gerekiyor. Tamam hadi okumayacağız. Okuma. Boş ver okulu. Hayırdır? Atletli adam kim? Şerife? Ne oluyor? Şerife kaçma Şerife. U F O mu geliyor lan? Hey, Şerife seni aldatıyor, haberin yok. Yürü. on altı yaşında. Bu Adanalılar kanala atlıyor. Hadi biz de atlayalım. Atla atla. Hepinize meydan okuyorum. Buraya kimse atlayamaz. Meydanımızı okuduk. Devam ediyoruz.
Evet, büyüyoruz. Lan tombik bir şeye döndü lan bu. Askere gidiyor. Hadi Suriye'ye. İsa'da takılıyoruz. Çık. Geç. Bakayım. Anime karakterine benziyorsun. Çık. Gel. Sen de animesin, çık. Gel. Lan git. Manyak mı ne? Teyze. Geçemiyorum. Hayır. Geçemiyorum. Hayatımın yanlışını yaptım, geçemiyorum. En baştaki manita alacaktık ya. Bir de seviniyorum manyak. Ulan çok yanlış bir şey yaptık. Direkt ayrıl. otuz beş yaşındaki Deze ile sevgiliyik ya.
Elegran Melina.
Ah.
Armana Guy.
Allah belanı versin.
Nana.
Cafer, Allah belanı versin Cafer.
Uh-huh. Ele.
Ana yaşında kalın Cafer.
Huh?
Rupo. Rupo.
Oğlum. iki bin lira istersen var ya, kafa atarım sana.
Ah, Ranga. Lufaha.
Senin bana harçlık vermen gerekiyor lan. Bir de trip atıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hangi videoyu çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.